Sen ki yatağına sığmayan cilveli ırmağım, penceremde aşkın nameleriyle bülbülüm, güzel gözlerinden yüreğime akan güneşim, ruhumu okşayan Akdeniz meltemim, geceleri gökyüzünden kayarken dilek tuttuğum yıldızım, o muzip hallerinden çocukluğumu hatırladığım, yağmurda toprak, kırlarda yasemin kokulu, gökyüzü çatırdarken yıldırımlarla usulca sokulan sevgili, ay yakamozunu maviliklere sererken gel. Gel ki bitsin bu kuruyan dudakların hasreti.